Selam dostlar, İş Fikirleri Bölüm ikiye hoş geldiniz. Eğer iş kurmak istiyorsanız veya sermayeniz az ise bu bölüm tam size göre. Yapmak istediğimiz her şeye basamak basamak ulaşacağız. Bu bölümlerden bir tanesi size uygundur ya da değildir. Buna karar verebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi eski bir mobilyayı yeni hale getirmişler. Bunu yaptıkları aşamalar ise şu şekilde ayrılıyor. Ya folyo ile kaplıyorlar ya da e, Kadans gibi markaların bunlara özel yapmış oldukları boyalar var. Bunlarla bir dönüşüm sağlıyorlar. Şimdi benim açmış olduğum birkaç tane burada sekme var. Bunlara sırasıyla bakalım. Ee, burada yabancı bir satıcının zaten ürünle ilgili açıklaması da burada yazıyor. Ee, tüm mobilyalar neredeyse bu işlemi yapmış. Tezgah da aynı şekilde. Şöyle yakından incelediğiniz zaman mermer desenli olarak buraya yapmış ve gayet de güzel olmuş. Ben şahsen beğendim. Farklı yerleri de yapmış. Bir bütün sağlamış, bütünlük sağlamış. Bu bizim için bir referans olabilir. Burada ebatları ve fiyatları var. Şöyle devam edelim. Türkiye'de de tabii ki satıcılar var. Buradan yapışkanlı olanlar var. Ee, sonra ayrıyeten kendinden yapışkanlı olmasa bile bazı yapıştırıcılarla daha sağlam hale getirilenler de var. Çeşitleri ayrılıyor. Mat ve parlak olarak da pek çok çeşit mevcut. Burada örnekler var. Şu an ülkemizin ekonomik koşullarına göre ben güncel video üretmeye çalışıyorum. Bu, bunu yapma sebebim ise şu şekilde. Alım gücümüz maalesef ki çok düşüyor. İnsanlar artık yeni şeyler al- alırken strese giriyorlar ve zorlanıyorlar. Biz bu durumda e, ne yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman sağlam, yani iskeleti sağlam olan mobilyaları görüntü olarak yenileyeceğiz. Üstüne kullanılabilir işlevsel bir şeyler ekleyebilirsek o hale getirmeye çalışacağız. Örnek, buradaki menteşeler, içindeki menteşeler eskimiş olabilir. Kulpları kullanılmayacak halde olabilir. Bunları tekrardan düzenleyerek, onararak piyasaya süreceğiz. Bunları da e, bu tarz işte açtım zaten. Türk sitelerinde yine var. Dolapları da mesela yapmışlar. Ya da masalar, artık ne derseniz. Biraz daha ilerleyelim. Nereden temin edeceğiz? Sahibinden olabilir, Letgo olabilir. Yani bu tarz yerlerden ikinci el ürünleri alıp mesela buraya sekiz yüz lira yazmış. Tabii ki de bunu gidip sekiz yüz liraya almayacağız. Pazarlık yapacaksınız. beş yüz liraya falan alabilirsiniz. Yani güzel bir pazarlığa girerseniz ürünü zaten alırken kazanırsınız, satarken değil. Ne kadar uygun alırsanız o kadar çok karınız olur. Ee, burada da yap, burada işi yapan bir e, YouTuber var. Çeşitli aşamaları zaten buraya yapmış. Yapılma kısmını videolar var. Oralardan inceleyebilirsiniz. Ben sadece bir iş modeli ve sistem olarak size sunmak istedim. Bunu ısıtıp yapıştırıyor sonrasında. İşlemler var burada. Telif, telif olmaması için bunları tam paylaşamıyorum ama, ama referans olmak amaçlı bunları gösterdim.
Yani bu değişimler güzel değişimler ve artık bunları yapmak zorundayız. Ekonomi maalesef onu gerektirdi. Sandalyeleri de yine yapmışlar böyle burada. Bu tarz sitelerde pek çok örnek mevcut. Pinterest'te de var. Oralardan da bakabilirsiniz. Yani olan bir şeyi çöpe atmaktansa uygun fiyata satan insanlardan alıp tekrardan kullanılabilir hale sunmak bizim için bir gelir kaynağı olabilir. Eğer ki ileride başka fikirleriniz, projeleriniz varsa oralarda da size büyük destek olacaktır. Yani çünkü bunlar ihtiyaç olan şeyler ve insanlar bunları almak zorunda. Yani bu bir keyfi ihtiyaç, e, keyfi bir tercih değil. Yani zevk meselesi değil. Bunlar alınacak ürünler. Burada da pek çok fiyat mevcut. Tabi illaki gidip mutfak dolabı almanıza gerek yok. E, normal dolaplarda alabilirsiniz. Ya da kullanılabilir masalar, sandalyeler. Zaten buradaki örnekte görmüş olduğunuz gibi bunlar yapılabilir. Yani bunun yanı sıra üstüne biraz daha tasarım ekleyip biraz bir şeyler katabilip daha kullanılır bir hale getirebilirsiniz. Yani mesela bunu böyle yapmışlar ama siz yanında bir aparat yeri ya da bir yastık ya da vesaire bir şeyler ekleyebilirsiniz. Bu ürünün satışını hızlandırabilir. Bunları tekrar yaptıktan sonra ikinci el e, satış yerlerinde satabilirsiniz. Facebook'ta falan da satabilirsiniz. Ama Letgo ile sahibinden daha hızlı iş yapacaktır diye düşünüyorum. Özellikle Letgo'da zaten e, ev ürünleri inanılmaz hızlı gidiyor. Ben bunu sizlerle paylaşmak istedim. Burada zaten yapan insanları da izleyerek tekrardan karar verirsiniz. Verdiğiniz emeğe değecek mi, değmeyecek mi? Bunu siz karar verebilirsiniz. Kimi insana bu iş kolay geliyor. E, fakat yapmış olduğumuz başka bir videodaki olay ona çok uzak olabiliyor. O yüzden genel olarak hitap ettiğimiz için tüm iş fikirlerini, sistemlerini bulduğumuz, oluşturduğumuz ya da fark ettiğimiz şeyleri aktarmaya çalışıyoruz. Olayımız tamamen bu şekilde. Umarım birilerinin işine yarar. Bunlar güzel şeyler. E, buralardan daha değişik fikirler de çıkabilir. Çünkü e, zaten ticaretin, alışverişin büyük çoğunluğu kadınlar üzerinden oluyor. Çünkü kadınlar alım satım yapıyor. Daha çok yani mağazaya girdiğiniz zaman gördüğünüz erkeklerle kadınları oranlayın. Bunlar da yine kadınların daha çok dikkatini çekeceği için yani pazarlaması daha rahat ve güzel olan şeyler. Bakıldığı zaman da Letgo ve sahibinden de daha çok tercih edilmeye başlayacak belli bir süre sonra. Çünkü alım gücümüz yerle bir oluyor maalesef ki. Bu fikirlerin üstüne yeni fikirler düşünüyorsanız, bir şeyler varsa yorumlara yazarsanız en azından diğer arkadaşlarımız da bundan yararlanır. Belki birlikte bile iş yapabileceğiniz insanları burada tanıyabilirsiniz zamanla.
Şu anlık benim aktaracaklarım bu kadar. Eğer ki yeni fikirleri daha da net bir şekilde görmek istiyorsanız özellikle Pinterest'te size tavsiye ediyorum. Ee, benim aklıma gelmiyor deyip işin içinden çıkmayın. Burada insanlar çok güzel fikirler paylaşıyorlar ve sonuçlar inanılmaz oluyor bazı yerlerde. Yani çöp, yani benim gözümde çöp olan bir şey burada mükemmel bir hale gelmiş oluyor. Mesela buradaki tasarım harika. Tabii sizden böyle bir şey beklemiyoruz. Ben ne yapamam bunu. Ama adamlar bunu burada paylaşmışlar ve başka ustalar da ya da girişimciler de bunları zaten yapıyor. Yani güzel şeyler burada var. Umarım buradan kendinize uygun yapabileceğiniz bir mobilya, ahşap, dekorasyon, bununla ilgili fikirleri bulursunuz. Çünkü ben mutfak dolabı diye giriş yaptım ama farklı yerlerde de sandalye gibi ya da işte masa gibi ya da makyaj setleri falan oluyor, organizatörler oluyor, organizerler yani. Onları falan da yapabilirsiniz. Burada aşağı indikçe zaten çok farklı şeyleri de görüyoruz tasarım olarak. Bu arada mümkünse ışıklandırma yapabiliyorsunuz dolapların içine, yani rafların alt kısımlarına. Bu sizin ürününüzü cidden çok farklı bir yere taşır. Yani ledler de çok pahalı şeyler değil. Şerit led alıp bunları yapabilirsiniz. Tabii bunlar zaman alır bunları yapması. Yani bir dolapla nereden baksanız yedi sekiz gün uğraşabilirsiniz. Fakat e, bazı işlerde çok fazla üretim yapmanız ya da e, insanlarla uğraşmanız gerekiyor. Bunlarda o kadar bir durum söz konusu değil. Çünkü zaten alıcı bunu görür. Muhtemelen de kafasına yattığı için size yazar. Ve bu iş genellikle yani beş altı tane kişinin size ulaşmasından sonra tamamlanır. Haftada bir tane yaptığınızı varsayalım. Bir ürün çıkarttığınızı varsayalım. Dolap olarak özellikle ya da masa olarak. Bunun kar marjı emin olun birçok işten daha iyi olacaktır. Hem normal işinizi yapıp hem de bununla da e, kazanç sağlayıp bir süre sonra iş haline dönüştürebilirsiniz. Ya da size güzel bir ek kazanç olabilir. Bu bölümdeki anlatacaklarım bu kadardı. Daha fazla anlatacağım herhangi bir durum yok. Umarım yapabilirsiniz. Bir şeyler yapmanızı umuyorum. Ve zaten videomdaki temel gaye insanların biraz hayatlarına dokunabilmek. Çünkü asgari ücretle bir şeyler yapmak gerçekten çok zor. Fikirleriniz olursa lütfen belirtmeyi unutmayın. Yorumlarda da e, fikirlerinizi yazarsanız bir sonraki video için bana yardımcı olmuş olursunuz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.